Lezzet Olsun kanalımdan hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sizlere çay saatine özel bir atıştırmalık tarifi olacak. Şöyle görmüş olduğunuz BİM ürünlerinden yararlanacağız bugün. Şimdi yapımı için bize şöyle bir krem lazım arkadaşlar. Krem şanti kullanacağız ve kremamızı hazırlayacağız. Şimdi kremamızı nasıl hazırlayacağız? Bir su bardağı süte ihtiyacımız olacak. Yani 200 mile denk geliyor. Şimdi bir kutunun içinde iki tane paket krem şantimiz var. Bunu şöyle çırpma kabımıza alacağız ve üzerine de 200 millik bir su bardağı sütümüzü ilave edeceğiz. Bir çırpma makinesiyle veya da çırpıcınız varsa yine kullanabilirsiniz. Hemen arkadaşlar kıvamına gelecek ve daha sonra buzdolabımızda şöyle 30 dakikalığına dinlendirmeye bırakacağız ki şöyle katı bir kıvama gelsin. Rahat şekilde çalışmamız için bu gerekiyor. Şimdi isterseniz hemen kremamızın yapımına geçelim. Evet, kremamız hazır. Şimdi hemen yapımına geçeceğiz. Yapımı için şöyle birazcık damla çikolata alacağız. Ve daha sonra şöyle bisküvilerimizi de hemen açalım. Şöyle arkadaşlar bisküvim fındıklı pasta bisküvisi. BİM'de 1,25 kuruşa aldım tanesini. Sizler de alıp yapabilirsiniz. Evet, şöyle kremamız tam kıvamına gelmiş. Hemen yapımına geçelim.
Şimdi şöyle bir tane bisküvi alacağız. Şöyle orta kısma hazırlamış olduğumuz kremamızı şöyle koyuyoruz. Biraz daha koyalım. Evet. Ve şöyle bir tane bisküvimizi alıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz damla çikolatamızı arkadaşlar şöyle batırıyoruz. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Renkli şekerleriniz varsa onunla da süslemesini yapabilirsiniz. Yine arkadaşlar bu şeker de BİM'de satılıyor. Hepsi BİM ürünleri. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde oldu. Evet, hepsini hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi çok güzel gözüküyor. Şimdi ben güzel bir servis tabağına hemen alacağım. Tabağa aldım. Görmüş olduğunuz gibi. Yani BİM ürününden çok güzel bir çay saatine özel atıştırmalık hazırladık. Rengarenk, istediğiniz şekilde kenarlarını süsleyebilirsiniz. Elimde bu şekerler ve damla çikolata vardı. Bu şekilde süslemesini yaptım. Siz isterseniz daha güzel şekilde de süslemesini yapabilirsiniz. Sadece size şöyle güzel bir fikir vermek istedim. Zaten bunlar kuruyunca daha hani güzel olacak. Birazcık bekleteceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hepsi bu kadar. Umarım sizler de yaparsınız. Ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir like atmayı da unutmayın. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.